Arkadaşlar tekrardan kanalımıza hoş geldiniz. Tabi videonun başında hileyi gördünüz abi, değil mi? Ha, hemen hemen üşüşün bakalım, hadi bakalım. Eyvallah eyvallah. Tabi bir hile var ama arkadaşlar bu hile öyle şey değil yani, hani böyle APK yükleyeceğim, yok efendim tek tuşa basacağım hepsini, yok öyle bir galaksi. Mantık hilesi yapacağız arkadaşlar. Zeka hilesi yapacağız. Nedir abi? İki tane muhabbet var. Birincisi şu Modok'un görevleri var ya burada. Diyor ki bana mistik sınıf kullan kardeşim diyor. Mistik sınıf falan filan. İkincisi de burada arkadaşlar gideceğimiz yola göre takım seçeceğiz. Küçük hero'ları seçeceğiz. Ama arkadaşlar biraz mantıklı yapacağız. Mesela şimdi ben mistik hero'larla girdiğimi düşünüyorum. Tamam mı abi? Bak. Mistik hero'lara kim en iyi döverim? Kozmikleri döverim. Doğru mu arkadaşlar? Kozmikleri çok güzel döverim abi. Çok güzel döverim. Düşünüyorum. Kozmik olarak rakibim karşıma kim gelebilir böyle beni zorlayabilecek? Şimdi düşündüğüm zaman bir Hyperion var. Hyperion bizi uğraştırabilir. O da hızlı güç barı doldurduğundan mütevelli. Başka kim var? Medusa var. Medusa keza arkadaşlar ne yapıyor? İşte üzerine hiddetler açıyor ve otoblok muhabbetine falan geçiyor. İşte başka ne olabilir? Şöyle bakıyorum mesela kozmiklerden başka kim var? Şampiyon oyuncular ise biraz zorlamaya başlayabilir. Nova var. Bir de neydi bugün de Arkus var. Yani genelde üzerine takviye çakatlar var. O zaman ben bu Gunder'in üzerindeki takviyeleri kapatırsam daha kolay oynayabilirim. Doğru mu abi? Yani doktordum bu iş için biçilmiş bir kaftan olabilir arkadaşlar. Bunun için biçilmiş bir kaftan olabilir diyebilirsiniz. Yani elinizde bir küçük sınıf varsa ona göre anti sınıfını ve hero'larını düşünün. Mesela teknolojilerle girdiğinizi düşünün bu sefer de. Şimdi mutantlarda kimler var? Hemen bir bakalım. Açayım şöyle. Mutantlarda beni kim sıkıntıya sokabilir? Şöyle bir açıyorum bakıyorum abi. Sağlık basan hero'lar var. Onun dışında Domino'nun kendisi var. Iceman var. Havok var. Defans babında iyi kim olabilecek? Bir de olsa olsa Sinister var diyorum. O zaman buna uygun tekno hero'lar seçebilirim. Mesela sağlık basıyorsa iyileşme engelleyen veya takviye kapatan bir sınıf seçebilirim. Mesela Warlock tek başına bile iş görür bu arada. O ayrı bir muhabbet. Zaten Ghost. Warlock olur. Özellikle Domino, Havok ve iyileşen hero'lar için kullanılır. Gerçi biraz bende seviyesi düşük ama hani bu olabilir mi? Olabilir arkadaşlar. Başka kim olabilir diye düşünüyorum. Dediğim gibi iyileşme açıyorsun mesela iyileşme kapatan bir karakter seçebilirsiniz. Mesela Mystic'ten seç. Hileyi böyle mantıksal hile yapıyoruz abi. Ne yapar? Üzerindeki takviyeyi kapatabilir. Yine Clairvoyant olabilir ama Clairvoyant bizde biraz küçük kalıyor. O zaman ben şimdi tabii üzerindeki karalardan bahsetmiyorum bile. O karalar artık bize ekstra bir müdahale olur. Başka düşünüyorum kim olabilir? Kim ya? Tabii ki Quake falan iyi olur mu? Bu Quake falan biraz abartı kalır oynaması. Başka düşünüyorum abi, düşünüyorum. Dediğim gibi Domino ve Havok bu ikisi hakikaten iyice zorlayabilecek hero'lar. Yine Iceman var. Iceman bizi zorlayabilir. Bunlara göre başka kim olabilir diye düşünüyorsunuz mesela. Veyahut da gittim Tekno'dan. Tekno hero'larına bakıyorum bu sefer de. Daha kafamdan kuruyorum ki ben.
Iron Man Infinity var, sizi zorlayabilir. Eğer doğru öyle girmezseniz Yeşilcin zorlayabilir. Warlock var, bir de Sentez Vision tarzında var. Yani teknoloji sen bu sefer de daha böyle vurucu bir takım seçmen lazım. Yani kozmik üzerinden bir takım seçebilirsin. Mesela kimler olabilir? Hyperion, eski Thor. Bak çıkar bu sefer de bunları. Corvus almıyorum. Corvus dediğim gibi biraz yüksek kalır. Başka kim olabilir? Bu şekilde bakıyorum böyle. Gerçi yine abartı olacak hero'lar var ama. Şimdi teknolarda mesela bağışıklı hero'lar da var. O yüzden Archangel almak çok doğru gelmez. Çok makul kalmaz. Yine robot ağırlıklı karakterler. Onun dışında Ghost alabilirsiniz. Ghost'un yanına da Wasp veya Hood alabilirsiniz. Hadi biz Wasp alalım. Bu şekilde gidelim. Tekno yolundan gidelim abi. Ve bakalım. Nerede bizim tekno yolumuz? Anında bak yine Sentez dediğim gibi yani Sentez Vision'dan başka uğraştıracak bir karakter yok. Boss'ta kim var? Night Crew var. Onu gıdıklarız. Sıkıntı yok. İnşallah. Sentez Vision'ın karolarında ne var? İyileşme engeli varmış. Zırh kırma ve güçlendirme. Bu kolay. Sentez Vision kolay. Ondan sonracıma evrimin boyutu, bitkinlik. Yani bu Gundi'de çok özel saldırı atmamak lazım diyor ve güç boşaltması var. Tamamdır. Bu da kolay. Bakıyorum abi, uzatma, güç boşaltması, güçlendirilmiş bağışıklık. Bu tamamen boş bir kara olmuş. Şansımıza güzel gelmiş. Bu da bir boş. Genelde boş. O biraz kek olmuş. Bunun kaçışına dikkat etmek lazım. Güçlendirilmiş bağışıklık. Yani kanama zehri veren bir role girmemek lazım. Evrimin boyutu ve çabuk parlayan kişilik. Yani bloğuna vurmamak lazım. Ghost'a baktığımda hücum, bitkinlik ve zırh. Yani buna da yine özel saldırı attığımızda sıfır güç puanına düşmemek lazım. Ve bugün diye baktığımda evrimin boyutu, çeviklik ve hücum güç. Dediğim gibi gayet mantıksal girdiğinde bir sıkıntı olmuyor. Zaten sınır bonusunda biz kendimiz almış oluyoruz arkadaşlar. Hadi girelim bir bakalım. Sentez Vision'a baktığımda iyileşme engeli varmış. Silgeç. Ben de kanama zehir açık. O zaman ben buraya Ghost'la gireceğim. Gayet makul. Yalnız 12 saniye boyunca bir zırh kırmam olacak. Ona da dikkat etmem lazım. Haydi bakalım. Ya ilk başta boyut atlayacağım ama sonra 12 saniye sonra boyunca boyut atlayamayacağım. Öyle yazıyor. Yani geri çektiğim zaman daha boyut atlayamayacak. Hop. Böylece ne oldu? İyileşme engellemeleri falan hepsi boşa gitti. Tamam. Yani kanama zehrimin açık olması bana burada zarar vermemiş oldu. Oha, siper atamadım.
Uçan tekmele şimdi geliyoruz abi. 2, 3. Gelir mi L1? Geldi. Vur geri çek. Vur geri çek. Vur geri çek. Vur geri çek. Yapıştır siperi. Çak L2'yi. Gayet basit. Gayet basit. Dediğim gibi mantıksal olarak düşündüğümüzde arkadaşlar hiçbir sıkıntı yok. Mis gibi gidiyorsun. Bir kere sınıf bonusunu komple kazanıyorsunuz. Sınıf bonusu kazanamazsanız bile rakiplerinizi evvela bir gözünüzde etüt ettiniz ya. Bunun antisi ne olabilir dedik. Çat hemen ağzına yapıştırdık abi. Geldik Nebula'ya. Nebula ne diyor? Evrimin boyutu var diyor. Bitkinlik var diyor ve güç boşaltması var diyor. Bitkinliğe bizim burada dikkat etmemiz lazım arkadaşlar. Bitkinlik diyor ki güç sıfıra düştüğünde bu şampiyonun saldırısının %240 kadarını, yani 6K ise bizim direkt knockout edecek abi. 6, 12 takriben bir işte 15K falan çakacak bize abi. Biz ne yapacağız? Buna özel saldırı attığımızda güç barımızın mutlaka kalmasına dikkat edeceğiz arkadaşlar. Şimdi buna karşı sınıf bonusu olarak Thor'u alalım. Hem sınıf bonusunu kazanalım. Hem de buna siper attıkça ki siper atmamız gerekecek çünkü sağlık basacak bu gundi. Sağlığını engellemenin yolu biliyoruz. Siper atmak. Hop. Bak bir tane daha iyileşme var. 2 vur 3 vur geri çekil. Ver siperi. İşine yarasın. Maksat işin görülsün. Dediğim gibi özel saldırı atacaksanız özel saldırı attığınızda güç barınız boşalmasın. Yani L3 bir kere atmayın. L'de attığın zaman ölsün rakip. Yoksa papara. Ne zaman L2 atmak istersin Hacı'ya? Yok artık LeBron James. Gel sana şöyle hokkalı bile 3 basayım ben. Tamam. Ne güzeldi, temiz temiz gidiyorduk. %3 kaldı, neyse ekmeğimizi buradan aldık. Temiz. Devam. <laughs> Aman bir tane vurduk patates oluyorduk be. Geldik Punisher'a. Punisher'ın da blok muhabbetimizin güçlü olması lazım arkadaşlar. Çünkü L1 L2'si böyle bloğa baya baya atıyor. Ne varmış? Uzatma. Zayıflıkları uzatıyor. Bir zayıflığı vermiyor. Bir tek L2 yersen zırhını kırıyor. O yersek ölürüz zaten. Güç boşaltması, özel saldırı yemememiz lazım. Güçlendirilmiş bağışıklık da arkadaşlar herhangi bir şeye karşı bağışıklığı varken onu tetiklemeye çalışırsak güç barı doldururdu. Ama bugün bir şeye karşı bağışıklığı yok. O zaman ne yapıyoruz? Hyperion'la bir kere daha sınıf bonusu kazanıyoruz. Yani saldırı gücümüzü de yükseltiyoruz. Zaten Hyperion abi saldırı gücünü oldukça yakışıklı bir şekilde yükseltebiliyor. Yine buna karşı blok becerisi sağlam olan bir karakter de seçebilirsiniz. Balıkes ya 15'te 2 abi neredeyse hiç vermedi dedi. Haydi bakalım bir de L3 atalım ve pasifimizi de kullanalım.
L1'lerinin ilk birkaç mermisini arkadaşlar normal bloklayabiliyorsunuz. Sonrasından da kaçarsınız. Çat yapıştır bakalım bir yakışıklı L2. Uuu, güzel oldu. Ver bir de L1. Çılgınım avardayım. 24 ayardayım. Temiz. Bir kere sınıf bonusunu kazandığım için arkadaşlar otomatikman, yani bu destansı bölümü illa 5 yıldızların olacak diye bir şey yok. Zaten basit. Yani biraz eşya kullanırsanız 3 yıldızlarla bile geçilir. Bunda ne var abi? Güçlendirilmiş bağışıklık, yani kanama ve zehir vermememiz lazım. Evrimin boyutu ve çabuk parlayan kişilik, yani bloğuna vurmamamız lazım arkadaşlar. Bloğa vurma patlar. Tabi kopya Ultron'a enerji hasarı da vermemeniz lazım ki sağlık basmasın. Yoksa sağlık basar. 100K'nın üzerinde sağlığı var. Bir kere daha sınıf bonusunu alıyorum. Ultron'un L1'inden kaçması çok kolay. L2'den de kaçılabilir ama aşina olmak lazım. O yüzden L1 attırmanızı tavsiye ederim. Şöyle yakışıklı bir L, ağır saldırı arkası, hemen L3'te pasifi aktif hale getiren. Pasifi de arkadaşlar saldırı gücünüzü arttırıyor. Bir 4 yıldızın vuruşu 4000'le güzel temiz geliyor. Gayet sakin oynuyorsun abi. Hiç action yapma. Bırak bütün action'ı o yapmaya çalışsın. Sen sakin oyna. Bırak o kendisini böyle çabalasın, yırtsın. Ya ben şunu yapacağım diye zorlasın. Bırakın zorlasın. Siz sakin oyununuza bakın. En sevdiğim oyun şekli. Sakin oynamak. Yani çaresizliğini izleyin rakibin. Sakin. Hop. Rakiplerin gördüğünüz gibi yapacağı aslında çok fazla bir şey yok. Bence özellikle Türk oyuncuların ama bence dünyadaki oyuncuların da sayabilirim. En büyük problemi bu oyunda sakin oynayamamak. Ki ben de buna varım yani. Özellikle çok fazla arena kasıyorsanız benim gibi. Arena bir de seri iştir. Ghost'ta ne varmış? Hücum, bitkinlik ve zırh varmış arkadaşlar. Yani hiçbir şey yok. Sadece dikkat edin, özel saldırı atarken yine bütün güç barınızı harcamayın kardeşim diyor. Başka bir şeyin yok diyor. O zaman Doktor Doom'la rahat rahat girebilirim.
Çat. Yani diğerleri hep tırıvırı karalar. Hiçbir cacık yok yani o karalarda. Yine bırakıyorum. Bütün action'ı onun yapmasına izin veriyorum. Bak L1 atıyorum ama güç barımı azaltmayacak şekilde. Mesela şu anda L2'm dolu. Atarsam sıkıntı olabilir. Ama biraz güç barı doldurursam, yani şöyleyken sıkıntı yok. Sıfırlarsam knockout olurum. Karo'dan özelliğinden dolayı. Yanıyorsun Fuat abi. Bak bütün aksiyonu ona bırakıyorum. Çat. Yapıştır L3 atmıyorum arkadaşlar. Dediğim gibi bütün güç barım boşalır. Ve bu sefer de papara bana patlar. Zaten kolay dövülmesi kolay. Yani teknolardan dedim ya, Sentez Vision, Iron Man Infinity var, Warlock, Maestro. İşte bakıyorum mesela böyle Yeşil Cin, G99 gibi hero'lar bizi zorlayabildiği kapasitesine sahipti. Ama onların hiçbiri de gelmedi. Bir tek başta Sentez Vision gelmişti. Onun da sanıyorum kopya sayısı düşüktü. Çok fazla sentezde bir güç barı basamadı. Kızıl kafatası da zırhla alakalı. Aslında Thor'la girsek çok güzel zırhları da kırardık ama malum zırh yok. O zaman ne yapıyorsun? Doktor Doom'la girip L1 atarak arkadaşlar zırhlarını kaldırabilirim. Yani başta kurduğum mantığı burada harekete geçiriyorum. Çat. Şimdi üzerindeki zırhları bir temizleyelim abiler. 4, 3, 2, 1. Bir tane kaldı. Çat. Köşeye sıkıştırdım da Osmanlı style'a. Şimdi bunda bitkinlik karası var mıydı hatırlamıyorum. Ama sanmıyorum olacağını. Yol boyunca iki kere çıktı herhalde, üçüncü de çıkmaz. Çıkarsa da yapacak çok bir şey yok. Çıkmadı. Temiz işçilik. Devam. Üzerinde bu arada bir zırh var. Pasif bir zırh. Yani aslında o zırhın da dedim ya zırh kıran bir karakter. Aslında Thor'umuz var elimizde ama şu anda patates püresi.
Oo, ne yapıştırdı yalnız ha. Beklediğimden fazla vurdu Gundi. Ey maşallah. 9000'miş hacı bunun saldırı gücü. Diğerlerinden fazlaymış. Ve çeviklik karosu da mevcutmuş. Ghost'la girelim. En azından zırhı mırhı bir işe yaramaz kritik attığımız için. Dediğim gibi bütün atraksiyonu onu yapmasına izin veriyoruz. Çek, bas L2 temiz. Zaten Wasp yanımda var. Bu arada Ghost'un ne kadar efsi olduğunu zaten söylemeye gerek yok. Yani Ghost'unuz ve Quake'iniz varsa, bu ikisi varsa oyunun çok büyük bir kısmına hakimsiniz. Çek, bas L1'i geçmiş olsun. Geldik Night Cleaver. Night Cleaver'ın en önemli esprisi zaten kaçabilmesi. Ya siper atarak vurarak oynarsınız. Ki en makul her zaman odur. Bir de kara özelliklerine bakalım ama. Bu Gundi'nin karosunda ne varmış? Şimdi bu adamın 126K saldırı gücü, 9700'de saldırı gücü varmış. Mistik koruma. Ha, bak %300 karosu var. Yani ne demek bu? 15 saniye boyunca saldırgan atak oynayacak ve o esnada saldırı gücü %300 artacak. Yani takriben bir 30 binden fazla bize bir gömçürecek. 15 saniye boyunca da biraz daha pasif oynayacak ve defansda bekleyecekmiş. Mistik koruma çok önemli değil. Üzerine bir takviye makviye sıkıntı yok. %50 saldırı can. Burada abi tavsiyem yani siper atıp vuracaksınız ki siper attığınızdan da bayağı bir sağlık gider. Yine Ghost, çünkü Ghost arkadaşlar kritik, garanti kritiği varken rakibin kaçmasına izin vermiyor. Yani şöyle yap, bir tane vur çekil. Vur çekil. Hem bu şekilde de güç barı doldurabiliyoruz. Hemen yapıştır bunu. Temiz. Şimdi defansa geçti. Daha böyle savunmada bu esnada atılgan moduna bile geçirebilirim aslında. Biraz daha geri yatsa yatıyor. 1, 2, 3, 4. Temiz. Atılgan moduna bile geçirdim. Artık daha rahat dövülün. Yani farkındaysanız karo özelliğini kendi menfaatime kullandım bir de.
Aman bir daha yapıp da tekrardan kaçış moduna getirmeye gerek yok. Üzerindeki zırh bitince zaten saldırgan moda gelecek. Hop. Çok temiz, çok basit oldu. Gayet basit bir dövüş oldu arkadaşlar. Dediğim gibi mantıksal hileyi kullandığınızda hiçbir sıkıntı yok. Yani kusura bakma da 3 yıldızlarla bile bence bu yol rahat bir şekilde gidilebilirdi. Ve ödüllerimizi 60 altın paramızı, 50 parça 6 yıldızımızı ve 500 parça 5 yıldızımızı da almış olduk. Vatanı millete hayırlı olsun. İnşallah video faydalı olur. Dediğim gibi arkadaşlar bence bu oyundaki en önemli şey düşünebilme yeteneği. Düşünebildikten sonra gerisi yetenek kısmına ve tabii ki elindeki hero'lara bakıyor. İnşallah faydalı olmuştur. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere.